Arkadaşlar merhaba. Ee, ben bugün sizlere e, bu kısa videomda e, bambumuzu çoğaltmıştık hatırlarsanız. Onu göstereceğim. Merak edenler olmuştu nasıl çoğaldı diye. E, şimdi onu göstereceğim sizlere. Evet, görüyorsunuz kestiğim yerden hem köklendi hem bakın bambu çubukları uzatıyor. İki yerden bir, iki. Şurada görüyorsunuz. Yine bunu da kesmiştim ve iki yerden bambu çubuğu uzatıyor. Bir, iki bambumuz oldu. Bunları da o uzayan aynı e, kendi ana gövdesinden uzayan, şu şekilde uzayan bambumu kesmiştim. Bu şekilde köklendi ve uzamaya devam ediyor. Bakın köklerine kadar güzel görünüyor. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı bambu elde etmiş olduk bu yöntemle. Merak edenler için göstermek istedim.